Evet, bugün Filistin'de yaşanan olaylar sonucunda e, binlerce çocuğumuz, binlerce kardeşimiz şehit olmaktadır. İnsan evrende bedeni kadar değil, yüreği kadar yer kaplar. Bugün bunu Filistinli çocuklar göstermiştir. Elimde temsil olarak şu görünen kefen çocukların bedeni kadar değil, yüreği kadar büyüklük gösterdiğinin bir simgesi olarak durmaktadır. Bir garibanın duası, bir garibanın ahı arşı titretir. Bugün mazlumların Suriye'den, Arakan'dan, Filistin'den, bütün bölgedeki mazlum çocukların ve insanların feryadı arşı titretmiştir. Zalimlerin sonu yakındır. Zafer inananların ve Müslümanlarındır. Allah her zaman Müslümanların yardımcısıdır. Müslümanlar her şartta galiptir ve zafer erenlerdir. Davamız İslam davasıdır. Tüm insanlığı, Müslümanları Filistin davasına faydalı olmaya davet ediyorum. Müslümanlığımızın gereği neyse onu yapmaya davet ediyorum. Selam ve dua ile Allah'a emanet olunuz.